Merhabalar, Ev Gezelim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben sizlere en başta kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ondan sonra burası hakkında bir detaylı bilgilendirme yapacağım sizlere. Ev Gezelim YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımıza takip ederseniz çok seviniriz. Sizlerle beraber bahçeli, tek katlı, müstakil bir ev örneği göstereceğiz. Sizlerin talepleri doğrultusunda biz bunu çekiyoruz. Herkes bu dönemde özellikle bahçeli, tek katlı, kullanışlı bir ev örneği istiyordunuz bizden. Sizler için öyle bir yeri bulduk. Sizlerle beraber burayı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkada zaten çok güzel manzarası var. Çimlerimiz, yeşilliğimiz, herkesin ihtiyacı olan, herkesin istediği tek katlı bahçeli bir ev burası.
Bak kalktığın zaman şöyle böyle manzaranın olması yani insanın içine huzur veriyor.
Çok güzel. Tabii ki yani. Bu da Ali Bey neydi <laughs> ismi?
Şimdi e, orada da çörten oluk var. Orası mermer. Oo, iyiymiş o ya.
Biraz
Tam siyah. Birinci sınıf betonarme karkas metrekare fiyatları belirlemiş. Şömineyi İzmir'de bir firma yapmış. Yaklaşık maliyet, ben de şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Burası yaklaşık bin iki yüz metrekare civarında bir arsası var. Yani on sekiz çarpı altmış beş civarı gibi. Evin oturum alanı yüz kırk dört metrekare brüt olarak. Ve içeride üç tane yatak odası, bir tane de salon var. Bir de mutfak var. Biraz sonra oraya da gireceğiz.
evet.
Ben şöyle sağ tarafa da döneyim. Kavisli bir garaj girişi var. Üstü kapalı. Hemen sol tarafında yeşil bir alanı var. Buradaki yeşil bahçe yüz metrekare civarı tahminim. Çünkü on metre on metre gibi. Garaj girişi de iki tane araç park edebilirsiniz.
Girişte
Hatta üç tane bile araç park edebilirsiniz.
çok rahat, evet, park edilebilir yani.
Evet, hatta ben size şuradan garaj kapısını da kısaca bir bakalım, inceleyelim. Hemen onu da açalım.
Ali Bey bir açın.
Kübra Hanım sen oradayken açılmayacak.
Açmıyor mu?
Şimdi basıyoruz.
Şöyle çekiliyorum.
Tabii yavaş yavaş açılan bir garaj kapısı var. B F T'nin hidrolik tip kanatlı kapı sistemi kullanılmış.
Sağ tarafta yüz metrekare civarı bir yeşil alanımız var. Onun yan tarafında ev sahibi böyle çok güzel çiçekler döşemiş. Burada Ali Bey nar bile var.
Aa, nar var. Evet.
Nar bile var yani.
Nar var. Acaba hangi şehirdeyiz? Nar yetişiyor. Allah Allah. <laughs> O konuda detay vermeyelim.
Yani bu da evet bizde bir e, sır olarak kalsın.
O da bir sır olsun. Evet.
<laughs> Evet, şimdi arka bahçeye doğru ilerleyelim mi?
Arka bahçeye doğru ilerleyelim. Bu arada evin dış cephesine de bakalım. Ben biraz burada da detay vermek istiyorum.
Evet.
Hemen çatı çıkıntısının alt tarafında da ahşap kullanılmış. Buraları da dönem dönem vernikliyorsunuz.
Evet.
Burası tik değil bu arada. Yani tik ağaçta yağlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Burası tamamen ahşap. Evin her yerinde güvenlik kameraları var. Arka bahçeye doğru ilerleyebiliriz.
Hadi bakalım.
Sol tarafta yine komşunun bahçesi.
Yine
Burada bu şekilde bahçe çit teli yapılmış. Bahçe çit tellerinin Şöyle bir baktığımız zaman şu an iki buçuk metresi yüz yirmi yüz elli T L civarında. Bir de şu arasında demirlerinin tanesi de elli lira civarında.
Tellerin de üst tarafında jiletli tel var.
Evet, jiletli tellerin de on metresi yüz elli T L civarında gidiyor. Tabii bu şimdi arka bahçeye geldik. Arka bahçe çok büyük, değil mi?
Evet.
Kübra Hanım, buradan bodrum kata giriş var.
Ha, evet.
Eve girmeden önce bodrum katı var. Ya bodrum katı herkes yaptırmayabilir. Burada neden var?
Tercih meselesi.
Yani işte fazla eşyaları koymak için bir de aşağıda işte su deposu vesaire bu tarz bölümler var.
Bir de sonuçta bir de bahçeli ev. Ali Bey ister istemez kışlık ihtiyacı vesaire.
Tabii bazı ihtiyaçlar oraya konuyor.
Kiler, ardiye yani.
Buranın üst kapağı da yani çok orijinal hidrolikli bir sistem var.
Çatıda Ali Bey neydi <laughs> ismi?
Şimdi e, orada da çörten oluk var. Orası mermer. Neden var? Şimdi evin etrafında oluklar var. Yani gördüğünüz gibi gizli dereli üst tarafında. Yalnız bahçeli yerlerde şöyle bir sorun oluyor. Ya işte çok rüzgar esiyor. Ondan sonra işte toz, toprak vesaire yukarıdaki oluklar bir şekilde tıkanıyor. Olukların tıkanmasını önleyen bu şekilde yaprak tutucular da var. Ama ona rağmen tıkanıyor.
Hı hı.
Bunun çözümü çörten oluk. Bu da nerede? Evin arka tarafına doğru. Bir burada var. Bir de buranın evin diğer yönünde de var aynısından. Belli bir tıkanma olduğu zaman, yani işte gelip burayı temizlemediniz diyelim.
Çok güzel.
Çörten oluktan dışarıya atması için, evin içerisinde su basmaması için. Bu da önemli bir detay.
Yani proje aslında titizlikle çalışılmış, her detay düşünülmüş. Devam edelim mi? Arka bahçede yok yok çünkü.
Şimdi arka bahçeye geldik. Arka bahçede yaklaşık dört yüz yirmi metrekare civarında bir bostan var. Değil mi Kübra Hanım? Neler var?
Ali Bey neler var?
Her şey var.
Ay gözlüğümü çıkardım ve şöyle bakıyorum.
Biberler var.
Biber.
Biberler dökmüş mü?
Evet biber.
Oo, kopardın. <laughs> Evet, burada bir ses duydum sanki.
Süper ya.
Buna da bakalım. Oo, Miraç Bey geziyorsunuz.
Aa Miraç. <laughs>
Ne yapıyorsun? İyi misin? Evet, sen bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlara, bizi izleyenlere?
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Peki, hadi görüşürüz o zaman. Evet, Miraç da burada şu an geziyor. O gezerken biz de kısaca tekrar bahçemize dönelim.
Evet yani.
Evet Kübra Hanım, sen oraya bakıyorsun da burada korukları görmedin yani.
Ya onun zaten ya işte bahçeli evin güzelliği.
Evet, üzümler de olmak üzere. Evet.
Yani en güzel şey işte domatesler, biberler, kabaklar, yani meyve ağaçları. Yok yok yani orada çok güzel otur, çim, çocuklarla oyun vesaire yani süper. E bu tarafta da bostan alanı Ali Bey.
Tabii bostanını yani işte e, neler var?
<laughs>
Soğan var, kabak var. Şöyle bahçeye doğru gidelim mi? Bir gezelim isterseniz.
Hadi arka tarafa doğru gidelim. Ne meyve varmış bakalım.
Arka tarafa doğru neler var neler.
Ağaçta kalan var mı? Bu erik daha olmamış.
Bu mürdüm eriği mi? Evet.
Sert. Burada iyi de görüyorum.
İyi de var. Şurada işte eşyaları koymak için bir kulübe.
Yani,
Bahçe eşyalarını koymak için yaptırabilirsiniz.
yani çok güzel. Bu ağacın ismini neydi?
Bu elma değil mi?
Elma değil. Hayır.
Niye? Elmaya çok benziyor.
Ee, evet değil.
İsmini hatırlayamadım şimdi ama <laughs> evet, bilenler yorumlara yazarsa çok sevinirim.
Tamam, yorumlara yazarsınız ya da sen aklına gelince. Arkanda ne var?
<laughs> Aa, böğürtlen.
Ya işte böğürtlen dahi var. Acaba neredeyiz? Böğürtlen hangi şehirde yetişir? <laughs> Evet.
Bakıyorum olan var mı diye. Şöyle bir tane buldum.
Oo, iyiymiş o ya.
Biraz Ali Bey e, vermek isterdim ama bu malum şey oluyor.
Tam siyah bakayım. Mükemmelmiş yani.
Suyu akıyor bunun yani, o yüzden.
Hmm. Neyse ben videodan sonra onun bir tadına bakarım, icabına bakarız. Burada da var. Evet. Bahçe bu şekilde devam ediyor.
Ali Bey güle güle.
Ama Kübra Hanım olmuyor ki yani. <laughs> Evet, etrafta da benim mi o da?
Ali Bey. Hayır, ben sizi düşündüm. Şimdi yani gözünüz kalmasın diye.
İnsanların canı çekmesin.
Şöyle. <laughs> Yani burada
Hmm, şifa.
hemen hemen her çeşit ağaçtan birer tane ve bodur olması aslında görsel olarak da çok kalabalık bir görüntü olmasını engelliyor.
Sen nereye gittin?
<laughs> Ben buradayım.
<laughs>
<laughs> Burada naneler var bu arada.
Burada naneler var.
Burada da güller var. Bu göz, güller de Isparta gülü. Yani evet, reçellik normal diğer güllerden değil yani, onu da belirtelim.
Bunlar da reçellik. Yani.
Bu güllerin de bir özelliği var yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi buradan içeriye doğru devam edelim. Değil mi?
Edelim. Diğer yan tarafa da mutfaktan çıkalım.
İçeriye bakalım. Evet, çelik bir kapıdan içeriye doğru giriş yapıyoruz.
Evet. Evet, şimdi çelik kapıdan giriş yaptık. Giriş yaptığımız zaman burada güvenlik sistemi var. Ayrıyetten de burada görüntülü bir diyafon var. Burası da bahçe kapısının ilk giriş yaptığımız yeri gösteriyor. O da aslında güvenlik açısından çok güzel. Büyük bir vestiyer kullanılmış. Komple kapaklı.
Bakalım.
Bu şekilde üç yani altı yedi kapaklı ve tavana kadar olduğu için de aslında çok da güzel. Burada meşe rengi çoğunlukta kullanılmış. Kapıdan giriş yaptığımız zaman sağ tarafta salon var. Salonun yan tarafında mutfağımız var. Mutfağın yan tarafında gece holü, gece holünden devam ettiğimiz zaman ise yatak odaları bölümümüz var. Hadi o zaman salona geçelim. Salona geldiğimiz zaman salon yaklaşık otuz metrekare civarında bir salonumuz mevcut. Bu evdeki en güzel detaylardan birisi
Birisi nedir?
Ali Bey'in arkasında kalıyor. Şu an görmüyorsunuz tabii de.
Birisi bence e, pencereler yere kadar, arka taraftaki her taraf.
Ya pence yani aslında hani bahçede dedim ya, yani titizlikle çalışılmış bir proje. Ee, çok rahat, hem e, çok büyük, devasa, abartı bir ev değil. Tam ideal ölçülerde, şahsen benim kendi düşüncem tabii ki de. Ee, ideal ölçülerde bir ev burası.
Tabii şu da var, ben araya da bir kısaca gireyim. İhtiyaca göre ev yapmak lazım.
Tabii ki.
Şimdi burada, e, burada oturanlar kendi ihtiyaçlarına göre bir ev yapmışlar. Neden? Kapalı garaj yok mesela. Neden yok? Hemen girer girmez düz ayak.
Evet.
Çünkü işte diz problemi olabilir. Hemen hızlı bir şekilde girmek istersin evine.
Aynen.
O yüzden dolayı bu şekilde planlanmış. Ev arkaya doğru kurulmamış, ön tarafa doğru kurulmuş. Yani konumu o şekilde belirlenmiş.
Yürüme mesafesi de aslında.
Yürüme mesafesi açısından evi ortaya koyuyorsun ki hem ön tarafa hem arka tarafa daha çabuk erişebiliyorsun. Çünkü evi belirlediğiniz ihtiyaca göre konumlandırmanız gerekiyor.
Evet.
Burası da ihtiyaçlarına göre yapılmış bir ev. O yüzden dolayı yani eleştirilecek bir tarafı yok. Çünkü ihtiyaçlarına göre planlanmış.
Aynen, evet, yani onu özellikle belirtelim. Hani kiminin zevkine hitap eder, kiminin zevkine hitap etmez. Yani herkesin kafasındaki, gönlündeki düşünce farklıdır. Yani burası tamamen e, ev sahibinin istediği şekilde yapılmış bir şey. Bu onun fikri.
Tabii ihtiyaçlar ön plana alınarak, yani istekle beraber ihtiyaçlar, yani benim neye ihtiyacım var?
Aynen. Tabii ki. Evet, yani.
Yani bir de ne kadar maliyeti olacak? Burası birinci sınıf bir inşaat bu arada.
Evet, onu da söyleyeyim.
Betonarme karkas, yani prefabrik değil. Bu arada ben onunla ilgili de kısaca bir araştırma yaptım. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın birinci sınıf betonarme karkas metrekare fiyatları belirlemiş. Bu ortalama bin yüz doksan lira metrekaresi. Yani burası yüz kırk dört metrekare.
Hmm.
bin yüz doksan ile yüz kırk dördü çarpıyorsunuz. Sağ üst köşede ne kadar tuttuğu çıkıyor. O ne kadar? O neyin maliyeti? Tamamen betonarme maliyeti.
Evet.
İnce işçilik. İçeride sizin kullanacağınız malzemeler artık o sizin ne, ne tür malzeme kullanacağınıza göre fiyat çok değişken olur.
Kullanacağınız tercihinize kalıyor. Yani olmazsa olmaz dediğim en çok hoşuma giden detaylardan birisi neydi burada? Şömine. Yani şu salonda çok güzel.
Evet.
Yani şöminenizi yakın, burada oturun, sohbetinizi, çayınızı, muhabbetinizi yapın. Ve ayrıca yani camlar da yere kadar olduğu için hem dışarının manzarasını da görüyorsunuz. Ya bir de ben şunu belirteyim. Aslında müstakil ev yapacak olanlar ya da yaptıracak, yaptırtacak olanlar bu şekilde giriş yapıldığı zaman ön tarafa ev daha yakın olursa ve o giriş alanında çimlendirme yapılırsa görüntü açısından da daha geniş ve güzel olur. Bostan alanı düşünüyorsanız onu da arka tarafta. Çünkü ister istemez onun bir kalabalık bir görüntüsü olur. Ama girişte ön tarafta sade bir çim alanı kullanıldığı için burada giriş bir boşluğu var. Ev tamamen görsel açıdan gayet güzel ve şık görünüyor. Hem oturduğunuz zaman daha net oluyor, daha aydın oluyor. Yani bu da nacizane tabii ki tavsiyem ve fikrim.
Evet. Somfy'nin şu şekilde panjurları var. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Sırayla tanımlıyorsunuz. Panjurlar da ahşap panjur. Bu arada buradaki pencerelerinde dışı alüminyum, içi ahşap.
Evet.
Ama alüminyumun da dışı yine ahşap görünümlü. İçerisi de yine tamamen ahşap. Bu da önemli bir detay. Ayrıca panjurların görüntüsü de yine ahşap yani.
Bahçeli evde bence panjur olmazsa olmaz diye düşünüyorum. Hani yazın sıcak, kışın soğuk olayından hem tasarruf etme açısından da.
Evet. Bu şöminenin maliyetinden de kısaca bahsedelim.
Evet, bahsedelim.
Şömineyi Dekortaş isminde İzmir'de bir firma yapmış. Yaklaşık maliyeti on dört bin lira civarında. Tabii firmanın şu anki fiyatlarını da internetten araştırıp sorabilirsiniz.
Evet.
Biz de bulursak açıklamalar kısmına yazalım. Dekortaş isminde bir firma.
Evet.
Burası çok güzel ısınıyor. Kışın özellikle harika bir ısısı var.
Evet.
Dışarıda da biraz önce gördük mü bilmiyorum ama odunlar dışarıda bekliyor yani.
Evet.
Evet.
Yani kış gelse de yaksak.
Şimdi evet.
<laughs>
Bu arada burası bireysel kombili ve bu şekilde radyatörler var. Tabi bunlar da güzel radyatörlerden yani.
Evet, ince yani.
Pek çok inşaat firmasında görmedim açıkçası. O kadar yer gezdik.
Yok, normal petek, evet.
Normal ya petek ya da yerden ısıtma şeklinde.
Yani eğer yerden ısıtma değilse ben hep normal petek gördüm.
Evet.
Bu şekilde bir e, sistem görmedim yani <laughs> işin gerçeği.
Radyatör görmedik. Evet.
Yerleri de söyleyeyim. Laminant görünümlü seramik kullanılmış burada da aslında. O da ahşap görüntüsüyle bir bütünlük sağlıyor. Zaten şöminede kullanılan renk tonlarıyla tamamen bütün halde olduğu için içeride de ferah bir görüntü oluşturmuş oluyor. Evet, şimdi bu tarafta bir mutfağımız var ama mutfağı sona bırakıyoruz yine. Buradan devam ediyoruz ve bu alanda bir lavabomuz var. Yine burada kullanılan lavabolar Vitra'nın ürünü ve şu çeşme. Bu da Artema'nın, suyu boş akıtmayalım hemen. Bu da Artema'nın ürünüymüş. Yani kullanılan ürünler çok güzel. Lavabo da zaten Vitra'nın dediğim gibi. Açık renk seramik kullanılması yanlarda. Gri renginde bir seramik kullanılmış yerde de komple şu şekilde güzel bir görüntü var. Şimdi buradan ne tarafa geçelim? Buradan ben aslında Ali Bey gece holü kısmına geçtiğimiz zaman diğer yatak odalarını göstermeye gerek yok bence. Yani arka tarafta istediğiniz kadar siz isterseniz bir tane yatak odası yapabilirsiniz. İsterseniz dört tane yatak odası <laughs> yapabilirsiniz. Gece holüne geçtiğimiz zaman hemen ilk kapıda bizi bir genel banyo karşılıyor. Üst tarafta aynalı bir dolabı var. Bu alanda ise duşakabin kullanılmış.
Ama duşakabin bayağı büyük yani. Normal bir duşakabinden daha geniş açıkçası.
Evet. Tabii tabii.
Evet.
Evet, büyük olarak kullanılmış zaten. Kendin evi yaptırdığın zaman bu yönleri güzel oluyor yani. Sen seçebiliyorsun.
Tabii çoğu dairede yani inşaat firmasında bunun yani üçte biri yok açıkçası.
Tabii. Yani bazı evet.
Küçük oluyor yani.
<laughs> Kesinlikle.
Öyle değil mi? Küçük oluyor.
Tabii tabii, evet evet.
Evet. Evet.
Yani işte kendi evini yaptırmanın aslında güzel olan avantajlarından birisi de bu. Tamamen istek doğrultusunda, talep doğrultusunda yapılıyor.
Evet.
Bu tarafta duş alanının içiyle şu alanda kullanılan koyu renkte seramik var. Bu seramik aslında benim çok hoşuma gitti. Ali Bey, sizin de hoşunuza gidiyor değil mi?
Evet yani mermer desenli çok kaliteli duruyor.
Evet yani ve seramiklerin büyük olması da güzel. Bu şekilde çelik bir havlu pan kullanılmış. Aslında bu daha iyi.
Uzun ömürlü yani.
Neden? Heh, uzun ömürlü çünkü havlu panlarının boyası atıyor şahsen.
Boyası atıyor. <laughs> Ve genelde de yani inşaat projelerinde
Ve o da çok kötü görünüyor. Yani beyaz bir havlu panda düşünsenize ara ara beyazların kalktığını, siyah siyah ya da çatlıyor boya belli bir ısıdan sonra.
evet. Aynen.
Yani Müsait olan, durumu yeten bu şekilde bir havlu pan kullanmasını tavsiye ederim. Evet, bu arada yani kapılar da kaliteli, kendisini belli ediyor zaten. Kapı kulpları da aynı şekilde benim sevdiğim mat olan, parlak değil de mat olan kapı kulplarından. Yani kapı kulplarında da aslında bir fikir vereyim. Kapı kulplarında parlak olan kapı kulplarının da belli bir zaman sonra onlarda da atma oluyor.
Öyle mi? Hmm.
Evet, atma oluyor. Ali Bey, eve gidince ben size göstereyim.
Tamam, bakalım.
<laughs> Yani bizde atma olmuş.
Evet.
Yapımcı firmamız zaten bizi takip ediyor. Bilginize lütfen. <laughs> Evet, burada üç tane yatak odası var.
Evet.
Şu alanda bir tane yatak odamız var. Onun yanında bir adet daha yatak odamız var.
Evet, oraya da bakalım.
Bakabiliyoruz şöyle.
Evet, domatesler büyümüş mü? Onlara bir bakalım.
Evet. <laughs> Yani
Evet. Tabii çok güzel değil mi? Yani sabah kalktığın zaman şöyle böyle manzaran olması yani insanın içine huzur veriyor.
<laughs> çok güzel. Tabii ki yani.
Buradan mutfağa geçiyoruz.
Evet, şimdi evin mutfak bölümüne geldik. Mutfak bölümünde baktığımız zaman büyüklüğü aslında güzel ve benim sevdiğim detaylardan birisi de aslında tezgah alanının büyük olması ve U olması.
Hmm.
Evet, yani ya çünkü bahçeli ev zaten bahçeli ev demek işin gerçeği yaz için de yani iş demek.
Evet.
<laughs> Ve kullanım alanı bizim için büyük olması gerekiyor. Ve buradaki mutfakta o düşünülmüş ve tasarlanmış. Tavanını göstermek istiyorum. Tavan olayı da çok güzel. Şöyle baktığımız zaman asma tavan kullanılmış. Asma tavanın içinde de şu şekilde gergi tavanlar, küçük kare şeklinde gergi tavanlar kullanılmış. Bu arada seramik kullanılmış. Tezgah ise granit tezgah kullanılmış. Şu şekilde yine aspiratör, aynı şekilde onun altında ocak var. Yani burada zaten domates sosları hazır. Şimdi biz bunları alıp gidiyor muyuz?
Yani gidebiliriz.
Kışlık hazırlığı.
Kışlık hazırlıkları başladı.
Yani
Allah sağlıkla yedirmeyi nasip etsin.
amin. Evet, kesinlikle ev sahibimize de aynı şekilde Allah sağlıkla yedirmeyi nasip etsin.
Yani.
Şimdi alt tarafta şu şekilde kapaklı, içlerini göstermeyeceğim. Bu isterseniz siz çekmeceli, isterseniz kapaklı olarak tercih edebilirsiniz. Ama burada iki alanda çekmece bölümü düşünülmüş. Burada ve bu tarafta. Üst tarafta da Ali Bey'in arka tarafında kalıyor. Orada da kapaklı dolaplar kullanılmış. Şu şekilde göstereyim onu da. Bu şekilde bariyerli bir sistem. Yan tarafında yine mikrodalga ve fırın alanı var. Alt ve üst tarafı dolaplı şekilde. Mutfağın büyüklüğünü aslında şuradan da görebilirsiniz. Burada altı kişilik bir yemek masası var. Hatta şöyle baktığımız zaman sekiz kişi rahat burada yemek yiyebilir.
Bu arada radyatörlerin ben markasını da söyleyivereyim. Radyaterm'miş yani fikir edinmek açısından onu da bahsetmiş olduk.
E, verandaya çıkacağız ama bir de şunu gösterelim. Pencerelerde sineklik ve şu şekilde kapılarda sürgülü bir Sineklik kullanılmış. Burada bir yükseklik kullanılmış. Hani direkt çim alanına değil de burada altmış altmış seramik kullanılmış. Onun alt tarafında yerde ise karo kullanılmış. Şu şekilde hani bir kat verilmiş ki aslında güzel de duruyor. Şu alan tercihen istenilirse kapatılabilir böyle bir şey düşünüyorsanız. Ama bu şekilde kullanım alanı zaten üstte de gördüğünüz gibi bir şemsiye var. Bu alandan arka tarafa doğru devam ediliyor o göstermiş olduğumuz arka bahçeye.
Evet.
Oradan da geçebiliyorsunuz. Bu alandan ise giriş kısmına doğru geçiş yapabiliyoruz ve burada zaten ev sahibi salçasını yapmış, kayısıları kurutuyor. Yani işte bahçeli evin var, salçalar olmak üzere.
Domatesler kuruyor. Evet. Kayısılar kurumak üzere. Salçalar olmak üzere. Biraz karıştıralım.
Salça da böyle hani salça yapanlar bilir, böyle salçanın bir kokusu vardır ya, karıştırdıkça o salçanın kokusu geliyor, o kadar güzel oluyor ki.
Canımız çekti. Evet. Herkesin canı çekecek şimdi. <laughs> Evet, burası da oyun alanı. Şu an tam zaten güneş batmak üzere.
Evet.
Ben şöyle sağ tarafa doğru döneyim. Görebiliyorsak. Güneş batmak üzere. Şimdi evin konumu da ne açıdan iyi? Şimdi güneş batmak üzere ve güneşle beraber burası rüzgarı diğer taraftan alıyor.
Oturma, evet.
Yani akşam burada akşam yemeğini çok güzel yiyebileceğim bir alan.
Evet.
Bu açıdan da bakmış olalım. Allah herkese böyle evlerde oturmayı nasip etsin. Şu an herkesin aradığı bahçeli evlerden bir örnek olsun diye size de burayı göstermek istedik.
Amin, evet.
Umarız faydalı olmuştur.
Yani, evet.
Değil mi Kübra Hanım?
Fiyatlar konusunda da tabii ki de e, bu sizin içeride işçilikte kullanacağınız ürünün kalitesine göre artabilir, eksilebilir. Ama bununla ilgili bir çalışma da bir sonraki video ya da ondan <laughs> sonraki videoda hazırlanmış olacak inşallah. Yaklaşık böyle bir evin birinci kalite ve ikinci kalite şeklinde maliyetini çıkartacağız. Sizler için bir çalışma yapacağız ve bunu gerçekten de yetkili bir ağızdan öğreneceğiz.
Yani şöyle bir video olacak. Müteahhit ne kadar kazanıyor? Kendin yapsan kaça mal olur?
Evet.
Bir inşaat firmasına versen ne kadara mal olur? Bununla ilgili bir video gelecek.
Bunu bize gerçekten de canı gönülden tamamen bütün samimiyetiyle sunacak olan bir mühendis arkadaşımız anlatacak. O sizlere bahsedecek. Kafanızdaki bütün sorular orada çözümlenmiş olacak. Evet, bir başka projede tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.